Şimdi kaydediyorum. Bakın kaydete tıkladım. Masa üstüne geldim. Yeni klasör dedim. Flash'ta yapacaktınız siz aynı işlemi. Bir kez yapmanız yeterli oluyordu zaten. yirmi altı, yirmi, salladım numarayı. Sonra da ad soyad. Bunu defalarca göstermeme rağmen şu kayıt işlemini yanlış yapan var. Parça bir diye kaydeden var. Ee, önce adını yazan var. Önce numaranız olsun diye söyledim. Artı on puan vermeme rağmen şunu yani direkt yazmakta bile sıkıntınız var. Şunu tekrar buradan kopyalıyorum. Bakın klasör burada. Aç dedim klasörü. Daha önceden oluşturulmuş da olabilirdi. Sonra bakın buraya kaydederken yine bakın parça bir. Buraya tekrar numaramı yazıyorum. Kabul etmedi bir saniye. Kaydet dedim. Şimdi parçanın içini göstereyim. Bakın burada parça bir diye kayıtlı değil. Tamam. Artık SolidCam'e geçebilirim. Torna dedim. Burası tamam. Şurayı da tikledim. Onayladım. Geldik referans noktası. Şimdi bakalım burada bir şey demiş mi referans noktası ile ilgili? Hayır dememiş. O zaman en mantıklı olan ter-, bakın arkaya attı. Tersine çevir dedim. Öne geldi. Onayladım. Geldik stok. Stoğun ölçülerini vermiş bize. Kütük boyutları ne diyor? seksene yüz. Şimdi nasıl tanımlayabilirim burada ben kütüğümü? Kendim, e, diğer kısımda seçmediğim için, çizmediğim için, e, kütüğümü burada tanımlama yapmam gerekiyor. Ve yapabileceğim tek seçenek silindir seçeneği. Geldim parçanın üzerine tıkladım. Aşağıya doğru iniyorum. Sağda kaç milimetre olacakmış? üç milimetre alın tornalama dediğine göre sağ Z üç olacak. Geçtim sol Z'ye. Şimdi parçamın boyu yirmi üç, yedi daha otuz, otuz beş, kırk bir, kırk iki milimetre.
Ee, kütük kaçmış? seksen. kırk ikinin üzerine bir de üç milimetre sağda alın tornalamayı için verdik. kırk iki üç daha kırk beş milimetre. O zaman sol tarafa kaç kaldı? seksenden çıktım. otuz beş milimetre kaldı değil mi? Geliyorum sol Z'ye de otuz beş diyorum. Yani toplam seksen milimetrenin üçü burada, kırk iki buçuk, pardon kırk iki, e, parça, otuz beşte sol tarafında mesafe olacak. Geldim dış çapı. Dış çapı da seksen milimetreymiş. Burası yetmişti. Çap seksen olduğuna göre yarı çapta kaç milimetre fark olması lazım? Yani bunun yarı çapı otuz beş, diğerinin yarı çapı kırk. Dolayısıyla yarı çapta da beş milimetrelik bir fark var. Buraya da geliyorum beş yazıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi eğer buradan, hı, burada değilmiş pardon, onayladım. Bakın kütüğüm buraya sanki ben çizmişim gibi geldi. Şimdi artık işlemlerime başlayabilirim. Önce alın tornalama vardı. Alın tornalamayı yapıyorum. Nereye yapacağım? Bakın alın tornalamayı şu kısma yapacağım. Okun yönü bakın merkezden yukarıya doğru. Yönünü çevirdim. Dışarıdan merkeze doğru olsun dedim. Sonra geliyorum, herhangi bir bilgi var mı? Var. Talaş derinliği bir buçuk, sıfır ikide finish olacakmış. Tamam. Şimdi bu çizgime onay verdim. Geldim buradan onayladım. Şimdi parçanın ortasında bir boşluk var ya, o boşlukta o boşluk olan kısmı işlemeyebilir. Eğer öyle olursa gelip buradan geometriyi düzelt deyip oraya bir kendimiz sanki çizgi çizmişiz gibi ekleme yapacağız. Seç dedim. Ekle dedim. Yeni bir dış kaba kalemi ekliyorum. Şuradan unutmadan hemen yönünü X artı yapalım. Buradan herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Onayladım ve geçtim teknolojiye. Evet, şurada görüldüğü gibi arkada değil önde bir, e, işlem yapacağız. Doğru. Yönümüz tek yön ileri olacak. Kaba işlem yapacağım. Tamam. Talaş derinliğim bir buçuk. Pardon. Bir buçuk. Finish olacak mı? Evet olacak. Ama burası neydi? Finish için bırakılacak mesafeydi. Z'de sıfır iki mi demişti? Evet, sıfır iki demişti zaten. Evet, sıfır iki milimetre finish yapacağım. Ve bu finish'i bu operasyonun içinde yapacağım. Tikledim. Kaydet ve hesapla. Simülasyon dedim. Tornalamaya geldik. Evet, bakın dediğim gibi şu kısmı işlemedi. Gördünüz mü? Şöyle yavaşlatayım.
Dıştan bu kısmı kendisi tamamladı ama çizgim burada bittiği için, benim seçmiş olduğum çizgi burada bittiği için iç kısmını yapmadı. Hemen geleceğiz geometriden. Geometriyi düzelt diyeceğiz ve uzatma budama sonu. Bakın şuradan çizgim burada başladı, bittiği yer burası ya. Buradan şu noktayı geçecek kadar buraya mesafe ekleyeceğim. Oranın çapı kaçtı? yirmi miydi? Değilmiş. on altı mıydı? sekiz. dokuz yapalım. Şöyle biraz daha altına geçsin. Evet. Bakın sarı çizgiyi görüyor musunuz? Şuradaydı sadece. Buradan buraya kadar uzadı. Hepsini uygula diyelim. Onayladım. Kaydet hesapla dedim. Simülasyon dedim. Evet. Şimdi alın tornalamamız tamam. Çıkış diyorum. Geldim. Bunları zaten bildiğiniz şeyler. Boyuna tornalamaya geçiyorum. Pahtan başladım seçmeye. Çizgimi seçtim. Sonra ne yapıyorduk? Burayı seçip teknoloji kısmından buraya girme diye ayar yapabiliyorduk. Ya da burayı noktadan noktaya atlayabiliyorduk. Şimdi ben seçiyorum. Evet, hepsini seçtim bakın bu kısımdaki çizgilerin. Onayladım. Onayladım. Şimdi burada tekrar geometriyi düzelte geliyorum ki şuradan biraz daha dışarı çıksın istiyorum. Burayı keseceğim çünkü en son ya. O yüzden tekrar buradan uzatma budama sonuna bir on milimetre daha ekleyeyim. Bakın sarı çizgiyi gördünüz mü? Dışarıya kadar gitti. on milimetre fazla bile oldu. Şöyle beş yapalım. Evet, beş milimetre iyi. Onayladım. Geldim takıma. Ay, pardon. Seç. Aynı takımı kullanabilirim. Direkt o yüzden onay verdim. Durdurma, dur, dur, dur. Devam et. Tek geldik teknolojiye. Şimdi nasıl bir işlem, çalışma tipimiz nasıl bir, e, tip? Kaba işlem yapacağız. O yüzden kabadayım. Geçtim kabanın bilgilerine. Talaş derinliğimiz hemen bakalım. Talaş derinliği bir buçuk. Finish X'te sıfır iki, Z'de sıfır iki. Her ikisi de aynıymış. Hemen geliyorum. Talaş derinliğim bir buçuk. Offset X ve Z'de sıfır iki. Geri çekilmem sıfır iki. Yön ileri. Geldim finish kısmına. Şimdi burada üçüncü operasyonda finish tornalama var. O yüzden burada ne yapacağım? Bakın finish kapalı olacak. Zaten kapalıymış. Sonra geçtim strateji kısmına. Bakın düşey hareket var seçili. Yani şöyle bir kanalımız varsa ki bizde var. Buraya gir demek bu. Ben ne yapacağım bunu? Hayır girme diyeceğim. Ve kanala girmeyecek. Kaydet ve hesapla. Simülasyon dedim.
Tornalamadan hemen izleyelim bakalım. Tamam. İstediğimiz gibi oldu. Tekrar buradan ne yapıyorum? Çıkış diyorum. Geldim tekrar işler üzerine. Tornalama dedim. Bakın buradan ikinci geometri bizim, e, boyuna tornalamamızın geometrisi. İlki de alın tornalamanın geometrisi. Göster diyerek bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağım ben? Bu geometriye finish işlemi yapacağım bir de. Ne demiş finish tornalamada? Takım uç açısı kırk derece, takım uç radüsü sıfır nokta dört derece demiş. Hemen geliyorum. Takımı de, dolayısıyla ne yapacağım? Değiştireceğim. Tornalama takımı ekle. Yine dış kabayı seçtim. Fakat buradan açımız kaç olacakmış? kırk ve uç radüsümüz de şu sıfır nokta sekiz olan değerde sıfır nokta dört olacakmış. Onayladım. Geldim teknolojiye. Bakın bu sefer çalışma tipimiz kaba değil, sadece finish olacak. Geldim yarı finish finish kısmına. Artık burası bakın otomatik açık. Sadece kalan talaşı isotorna metoduyla finish işlemi yap. Strateji kısmında tekrar düşey hareket yok diyorum. Kaydet hesapla. Tamam. Geometrimiz tamam. Takımımız tamam. Teknoloji kısmında finish, finish seçili. Allah Allah. Geometride sıkıntı var diyor. Gel tekrar bakalım geometrimize. Tekrar seçelim o zaman. Geldim şuradan seçmeye başladım. Burayı seçtim. Ya da şöyle yapayım. Burayı seçtim. Burayı seçtim. Şu tiki kaldıralım. Birinci çizgim, ikinci çizgim. Noktadan noktaya dedim. Şuraya tıkladım. Tekrar eğriye geçtim. Şu, şu, şu ve şu çizgiyi seçtim. Onayladım. Onayladım. Takımımız zaten seçiliydi. Evet. Seviyeler, teknoloji, finish. Finish açık. Stratejide artık fark etmiyor hangisi olduğu. Kaydet hesapla.
Takımın montajını ayarladınız mı?
Aa evet. Süpersin. Evet. Takımın yönünü değiştirmedik. Hı.
Onayla. Evet. Süper valla. Çalıştırdık. Evet. Şurada bakın buraya kadar gelmiyor. Tekrar ekleme yapmadığımız için ama çok sorun değil. Zaten bir iki milimetre geriden kesme işlemi yapıyor. İstersek geometriyi düzelt deyip orayı da uzatabiliriz. Şimdi geldim tekrar işler üzerine. Tornalama ekle ve kanal açma diyorum. Neredeki kanalı açacağız? Bakın hepsini seçti yine. Şuradan yine çarpıyla seçimi iptal ediyorum. Şuradakini tiki kaldırdım. bir, iki ve üç. Şu üç çizgiyi seçiyorum sadece. Onayladım, onayladım. Bakın içeride bir iç kanalımız daha var. İkisi aynı anda yapmamız mümkün değil. Dıştaki kanallar kaç tane olursa olsun birlikte yapıyorduk ama içteki ile dıştaki aynı anda yapılmaz. Dış kanalı seçtim. Hemen kalemin yönünü yine değiştirelim unutmadan. Sonra kalemin genişliği ölçüsüyle ilgili bir şey verilmiş mi? Yana kayma iki, talaş derinliği iki demişiz. O yüzden şuradaki ölçümüz G ölçümüzü bir kontrol edelim. Kaçmış? dört milimetre. Kanalımız yedi idi, uygun. C değeri de on beş oluyor. Gayet uygun. Onayladım. Geçtim teknolojiye. Evet, kaba olacak. Kabasına geldim. Aşağı adım dediği talaş derinliğimiz iki idi sanırım. Bir daha bakalım. Evet. Yana kayma değerimiz de neymiş? iki milimetreymiş. Bunları da yaptık. Satırlarda satır satır kesme yapacak. Tamam. Ee, finish vermemiş. O yüzden finish'i ben sıfır yapıyorum. Yani hiç finish bırakma diyorum. Ve yarı finish kısmından da finish'i kapatıyorum. Eğer açık bırakırsam bir silme, burada sıfır yazmama rağmen finish açık olduğu için bir silme işlem yapar. O yüzden onu da sıfır ve kapalı yaptım. Geldik tornalamaya. Evet. Şuralara yaklaşırsanız şu köşelerde muhakkak radüs kalmıştır. Sınavdaki parçanızda ben o köşelere de radüs yapmıştım. Kafanızı karıştırıp da hani burada talaş kaldı diye düşünmeyin diye. Çıkış diyorum buna da. Şimdi nerede sıra? İçteki deliğimizi delmekte değil mi? İşler dedim. Tornalama ekle ve delik delmeye geldim. Bakın burada geometri tanımlamıyoruz. Referans noktası tanımlıyoruz. Referans noktamız da zaten merkezimiz. E, tam orijinimizin olduğu yer. Orijini yanlış yere attıysak eğer burada deliği de başka yanlış yerde deler. Biz tam merkezde istediğimiz için şu anda uygun bizim için. Yeni bir takım ekle dedim. Buradan matkabı seçtim. Ee, çapı on altı idi.
Çap ne olacak? on altı milimetre. Ve C L değerine bakalım. C L yirmi dörtmüş. Orası bizim kırk iki parçamız boydan boya olduğu için parça kırk iki milimetreydi. O yüzden burayı elli yaptım. Yukarıya doğru ne demiştim size? Değerler artacak. Burayı altmış, şurayı da yetmiş yapalım. Yukarıya doğru artmış olsun. Onayladım bunu. Geldim teknolojiye. Delik başlangıcı zaten doğru, sıfıra sıfır noktası. O yüzden doğru. Delik sonu kısmına geldim. Delik sonu da burası eksi otuz yedi oluyormuş. Evet, eksi otuz yediymiş. Geldik delik döngü tipine. Ne olacak? Pek herhangi bir bilgi vermiş mi delikle ilgili? Dalma on, geri çekilme üç demiş. O zaman aşağı adımımız ne olacak? on milimetre. Geri alma mesafemiz de şurayı hayır yaptık. Burası da üç olacak. Tamam dedim. Kaydet ve hesapla dedim. Takımın yönünü galiba yine değiştirmedik. Bir bakalım da. Hmm, yok, oldu. Sanırım yanlış. Hem pardon. Şimdi şu kısmı seçmeyi unuttum bakın. Takımın ucu benim seçmiş olduğum noktaya geldi. Oraya ne gelecek? Tam çap kısmı gelecek. Hemen düzelttim. Ve tekrar simülasyon yapıyorum. Bakın şimdi oldu. Hatta şöyle delik sonu eksi otuz yedi ya, burayı biraz daha fazla yaparsak kesme işleminde de işimiz biraz daha kolaylamış olur. Gördüğünüz gibi şuradan kesme yaptığımızda da biraz daha aşağı inmemize gerek kalmayacak. Bu kısım da tamam. Şimdi geldim tekrar işler üzerine tornalama ekle diyorum ve yine kanal açma diyorum. Ne yapacağım? İçteki kanalı açacağım bu sefer. Geldim. Birinci çizgim, ikinci çizgim, üçüncü çizgim. Onayladım. Onayladım. Geçtik takıma. Yeni bir takım seçmem gerekiyor. Bakın buradan bu sefer iç kanalı seçiyorum. İç kanal kalemini seçtim. Sonra, e, şu kısım bakın yirmi üç buçuk artı altı ne yapar? yirmi dokuz buçuk, otuz gibi diyelim biz. otuz milimetrelik bir kısma girecek kalem. Onu düşünerek hareket etmemiz gerekiyor.
Ölçülerinde değişiklik yapmak gerekebilir. Çünkü bu kısmın çapı da on altı milimetre. Yani şu içeriye girecek şu kısımdan şu kısma kadar olan yer on altı milimetrenin üstünde olmaması gerekiyor. Hatta on altıdan az olması gerekiyor. Yani A artı B değerimiz. Şimdi A değeri on iki, B değeri on bir. Gördüğünüz gibi zaten bayağı fazla. Bunları düşürüyorum ben. A'yı altı yaptım. B'yi beş yaptım. E değerimizi de yani çok önemli değil ama bunu da biraz küçültsek iyi olur. sekiz yaptım onu da. Sonra burada C değerine bakalım. C değeri beş milimetreymiş. Bunu da biraz küçülttüm. dört yapalım. D değerimiz kırk milimetre bakın. Kurtarıyor. Onda sıkıntı yok. Ee, bu şekilde bir onaylayalım bakalım. altı beş, evet. Şuradan yönünü de değiştirelim. Tam göremiyorum ekrandan ama siz görebiliyorsanız. Yani bir şunda kalsın bakalım. Onaylayalım. Geldik teknolojiye. Kaba işlem olacak. Kabasına geçtim. Bilgi var mıydı? Tekrar bakalım. Ee, iç kanal. Yana kayma iki, talaş derinliği iki demiş sadece. O zaman burası da iki, burası da ne olacak? iki olacak. Finish ile ilgili bilgi yok. O yüzden finish'i sıfır yapıyorum ve buradan finish'i kapatıyorum. Kaydet ve hesapla. Simülasyon diyelim.
Türkçe değil ya.
Evet. Yönde bayağı ciddi sıkıntımız var. Geldik. Acaba komple mi seçti? Şu geometriden bir göster diyeyim bakalım. Yok, sadece burayı seçmişiz. O doğru. O zaman takımın yönünü değiştireceğiz. Yani hiç açık mavi turkuaz siz görebiliyorsanız deneyeceğim sırayla. Hiç göremiyorum ben. Kaydet hesapla. Olmaz dedi zaten direkt. Hmm.
Evet. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar takımın şu kısmında da birazcık gariplik var gibi ama yavaşça hareket ettiriyorum tekrar. Genellikle şu geri çekilme mesafesinden dolayı ne kadar küçültsek de şu kısımda çarpma olabiliyor. Evet, şu anda bizimkinde yok bakın. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Onun hani böyle bir içeri girip sonra, e, kanala yanaştığı için, e, çarpışma bizde yok ama genellikle oluyor. Evet, parçamız bu kadar. Durabilirsin.